Hazreti Yusuf peygamber, küçük yaşta kıskanç kardeşleri tarafından bir kuyuya atılmış ve sonra köle olarak satılmıştı. Hayatı boyunca birçok zorlukla karşılaştı. İftiraya uğradı, zindana atıldı. Ama hiçbir zaman Allah'a olan inancını kaybetmedi. Sabrı ve duası sayesinde Allah onu Mısır'ın hazinelerinin başına getirdi. Yıllar sonra kardeşleri Mısır'a buğday almak için geldiğinde Yusuf peygamber onları tanıdı. Ancak kardeşleri onu tanımadı. Yusuf peygamber onlara karşı hiçbir kin beslemedi. Aksine onlara merhametle yaklaştı ve babaları Yakup peygamberi de Mısır'a getirmelerini sağladı. Kardeşleri geçmişte yaptıkları için pişman oldular ve Yusuf peygamberden özür dilediler. Yusuf peygamber ise onlara şöyle dedi: Bugün size karşı bir kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Yusuf Suresi doksan iki. Bu hikaye Yusuf peygamberin sabrını, affediciliğini ve Allah'ın ona nasıl lütuflarda bulunduğunu gösterir. Aynı zamanda kardeşlerine karşı gösterdiği merhamet, bize de affetmenin ve sabrın önemini öğretir.